Merhaba sevgili Başak, yükselen Başaklar, hoş geldiniz. Güzel insanlar, yüreği güzel, biraz da kırılgan insanlar. Pek de dışarıya kırıldığınızda belli etmeyi sevmezsiniz siz ama bakalım iki bin yirmi dört Ocak ayı size neler getiriyor, neler getirecek? Önümüzdeki yılla ilgili hedeflerinize ulaşabilecek misiniz? Çünkü siz planlı programlı yaşamayı da seversiniz. Boşa düşmeyi de kabul etmezsiniz. Evet, Aralık ayı videolarını henüz seyretmediyseniz lütfen öncelikle Aralık ayı videolarını izleyiniz ve iki bin yirmi dördün genel videosunu da muhakkak izleyin. Evet, şu anda bir Merkür Retrosu'ndayız. Yönetici gezegeniniz Merkür ama korkmayın, bu retro başka bir retro olacak ve retroların hepsini çok sevin çünkü retrolar gerçekten deneyim kazandırır ve Merkür Retrosu'nu özellikle de çok seviniz. Çünkü herkes korkutuyor olabilir sizi bu konuda. Merkür Retrosu size ayrıca diyecek ki hayatınla ilgili düzenlemeleri yapabilmen için sana bir zaman tanıyorum. İki ay bir süre var ve bu arada sen de istediklerini yapman için fırsat bulacaksın diyecek. Evet, öncelikle ne yapıyoruz? Olumlamalarla başlıyoruz. Ruhumuzu dinlendiriyoruz ve Yaratıcıdan istediklerimizi sırasıyla söylüyoruz. Yaradan'ın yaratmış olduğu evrende var olan bolluk, bereket, şans, bol kazanç, mucize, şifa, sağlık, huzur, mutluluk, aşk enerjilerini hayatıma çekiyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Namaste. Evet, her gün olumlamaları yapınız. Gerekirse meditasyon size iyi geliyorsa kanalımda bulunan meditasyon videolarını da izleyebilirsiniz ve kendinize ücretsiz olarak uygulayabilirsiniz. Bu aralar rutine ihtiyacınız olabilir. O yüzden şık, böyle sık sık, e, şifalanmak için, ruhunuzu dinlendirmek için özellikle bol dualar etmeli ve meditasyon kendinize uygulamalısınız. Bakalım sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ocak iki bin yirmi dört size ne getirecek? Bunun üzerine bir açılım yapalım.
Ve özellikle aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olmanı, yanındaki zil bildirim işaretini de açmanı istiyorum. Çünkü böylelikle her yeni videomdan haberin olur. Güzel beğeni yorumları da lütfen video altına eklemeyi unutmayın. Sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Birçok ülkeden beni seyreden özellikle takipçilerim daha çok kişilerle paylaşsınlar ve daha çok şekilde kişiye ulaşalım ve şifalandıralım. Kanalı büyütelim. Evet sevgili Başaklar. Şimdi Ocak ayında özellikle hayatınızda önemli olacak konuları başta söylüyorum. Sonra da detaylara geçiyorum. Evet sevgili Başaklar, Ocak iki bin yirmi dört size e, aslında iki bin yirmi dört yılının sizin için bol seyahatli geçebileceğini öncelikle söylüyor. Diyor ki seyahatlere hazır ol. Bu seyahatler senin hayatında yeni sayfalar açmana sebep olacak. Bakalım nerelere seyahat edeceksiniz ya da hangi alanlarda, hayatınızın hangi alanları daha doğrusu hareket haline geçecek. Ekip çalışması içerisinde bulunanlar, bir şirkette çalışanlar ya da ekip olarak bir araya gelip organizasyonlarda, etkinliklerde çalışanlar, belli bazı şirketlerin kollarında çalışanlar, mucizenizi yaratacaksınız. Şu an içerisinde bulunduğunuz durumdan daha farklı olarak Ocak iki bin yirmi dört size diyor ki çalıştığın iş üzerinde belli başlı kişilerden yardım alabilirsin ya da bir ekip olarak çalışabilirsin ama mucize yaratılacak ve sen aslında başarılı olacaksın. Bakalım mucize konusuna da geleceğiz. Endişeler ve korkular hayatınızda Ocak ayında yer alacak. Bunlar genelde geçmişe dayalı olacak. Geçmişin kısır döngüsünden kurtulmak ister derecesinde hareket edeceksiniz. Ve miras konuları özellikle bazılarınızın hayatına akıp gelecek. Parasal anlamda eliniz bolluk görecek. Ve e, özellikle köklere bağlı konular, köklerini ziyaret etme, atalarını tanıma ya da birdenbire köklerden gelen haberler diyebiliriz hayatınıza Ocak ayında tesir edecek. Bazılarınızsa annelerinden, babalarından ya da anneanne ya da dededen ya da babaanneden kalabilecek miraslar olurken oradan da gelebilecek destekler olabileceğini hayatında görüyorum. Bir taraftan paraya sıkıştım diyenler varsa sanki Hızır gibi birisi size bir para ulaştırabilir. Eliniz bolluk bereket içinde olacak. Finansal konularda özellikle doğru adımlar atmaya çok gayret gösteriniz. İçinizde eğitime önem verenleriniz varsa sevgili Başaklar, Eğitim konuları görünüyor size. Ailenizde, çocuğunuzda, kendinizde eğitimle ilgili hangi alanda adım atmak istiyorsanız Ocak size şans veriyor. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Kurslar, sertifika programları, seminerler hayatınıza dahil olabilir. Bu arada öğretmen olmak isteyenler varsa ya da ailesinde öğretmen olanlar varsa onların da hayatlarında maddi yönde güzel gelişimler gerçekleşecektir. Ayrıca aranızda çocuğu, çocuğun okul durumu, okuluyla ilgili olarak ödemeleri nasıl yapacağım diye düşünenler varsa merak etmeyin. Bir şekilde bu konuda da mucize gerçekleşecek. Okul ödemeleri konusunda da rahatlık sergileyeceksiniz. Anneden kalan miraslar ya da anneyle ilgili durumların hayatınıza tezahür edeceğini Ocak ayında söyleyebilirim. Ya da annesinden maddi destek görenler varsa aranızda anne bir daha düşünecek. Yani ben sürekli çocuğuma destek çıkıyorum. Şimdi istediği parayı tekrar vermeli miyim? Evet, verecek. Merak etmeyin, o yönde de bir desteğiniz olacak. Bir sorumluluk altına gireceksiniz. Ocak ayında e, çalıştığınız işte olabilir. Hayatınıza birini dahil etmek olabilir. Yeni bir eve taşınmak olabilir, ev almak olabilir, araba almak olabilir. Bir taahhütün altına girmek, bir eğitimi başlayabilirsiniz. O bile bir sorumluluktur hayatta, biliyorsunuz. Bu sorumluluğunuzu da aslında almanız gerekecek. Alın. Bu sorumluluğu üstünüze alın çünkü Ocak ayından sonra ya iki buçuk ay geçecek ve iki buçuk aydan sonra da siz rahatlama dönemine geçeceksiniz. Şimdi mucizelerden konu açılmışken özellikle aşk anlamında hayatına mucizelerin akmasını isteyenleriniz varsa sevgili Başaklar, evet, özellikle Ocak ayında yaşanacak olan dolunayla birlikte hayatınızda birisi yoksa biriyle karşılaşabilirsiniz. Eğer hayatınızda birisi varsa söz, nişan gibi durumlar, birbirinize bağlanma, taahhüt verme konuları gündeme gelebilir. Ve geleceğinizle ilgili çok önemli kararlar alabilirsiniz. Ortak paydada bulunduğunuz bir kişiyle de yola çıkabilirsiniz. Bunun için ortaklıklar da dahil olacak. Bu arada Ocak ayında başlattığınız bir işin meyvesini Şubat ayında da alma olasılığınız çok yüksek görünüyor. Bankalarla işleri olanlar, dediğim gibi e, gelecek olan paraları nasıl değerlendireceğim diye düşünenler varsa arazi alma, arsa almak, ev almak konuları, sanki alım satımları bu konularda hayatınıza dahil olacak. Yani ev alıp satılabilir, siz para kazanabilirsiniz. Arsa, arazi e, miras kalmıştır, satarsınız, para kazanırsınız ya da alım satım işleriyle uğraşıyorsanız bundan da para kazanacaksınız. Ama bunu genelde yurt dışı bağlantılı birileriyle yürüteceğinizi, eğer satılacak bir araziniz ya da eviniz varsa yurt dışından talip geleceğini söyleyebilirim. E, Ya da bazılarınız düzenini yurt dışına taşıyacak olabilirler. Evini, arazisini ya da arabasını satacaktır, yurt dışına gidecektir. Hayatında olan partneriyle e, birlikteliği olanlar için söyleyeyim ki benimle hemfikir misin, aynı yola devam eder misin de diye düşünebilirsiniz. Önümüzdeki yıl özellikle yurt dışına yerleşme planları yapanlarınız varsa bu konularda ya da gidip gelme ya da işini oraya taşımayla alakalı bir konu Ocak ayında hayatınıza akıp gelecek. Şimdi seyahatler olacak hayatınızda demiştim size. Bu seyahatlerin aslında e, ödül şeklinde gelecek size. Beklenmedik şekilde olacak bu seyahat ve Ocak ayının yeni ayında gerçekleşecek. Bu Ocak ayında gerçekleşecek olan yeni ay size diyecek ki uzun zamandır bekliyorsun, beklemelerin sona erdi, hayat sana ödülünü verecek. Ama sen kendi önceliklerine önem verirsen, evet yardımsever enerjiniz çok fazla, insanlara yardım etmeyi çok seviyorsunuz ama bu arada kendinizi ne kadar düşünüyorsunuz, aşk hayatınızı ne kadar düşünüyorsunuz? Bu arada Ocak size sevgili Başaklar, partneri olanlar aşk tazelemeyi, partneri olmayanlar ise hayatına aşkı özellikle çağıracak. Merkür'ün retro yapması, yani sizin yönetici gezegeninizin bu arada sizi zorlamayacak. Merak etmeyin. Anlaşma ve sözleşmelerde iletişimle problemlerin çözüleceğini rahatlıkla siz de göreceksiniz. Bu arada bazı durumlarda aklınıza gelen kötü duygular oluyor sizin. İşte bir kısır döngüde, bir çember içerisinde dönüyorum, dolaşıyorum, bir sonuca ulaşamıyorum. Çeşitli yollar arıyorum ama bir türlü bir şey elde edemiyorum diyorsanız elde edeceksiniz. Bu negatif düşünceleri kendinizden lütfen uzaklaştırın. Yeni bir arayış içerisine gireceğinizi, hatta şöyle bir şey yaşayacaksınız hayatınızda. Tam da çok üzüldüğünüz bir günde, Ocak ayında, ay eyvah ya olmayacak galiba bu iş dediğiniz bir durum varsa hayatınızda, bununla ilgili bir yöntem gelişecek. Kendiliğinden belirecek bu. Ya sizin aklınıza gelecek ya da size birisi önerecek. Şu yolu da yöntemi de denemelisin diyecek. Bak bu senin için daha hayırlı, daha iyi diyecek bir yöntem, bir yol ya da bir kişi önerecek size hayatınızda destek olabilecek. Siz de bunu değerlendireceksiniz. Ve özellikle e, okul okumak isteyenler okusunlar çünkü eğitim onlara ileriki dönemlerinde destek verecek. E, yabancı dil konularında farklı bir dili öğrenmek isteyenler varsa lütfen bu konuyu ciddi ciddi ele alsınlar ve Ocak ayında kendileri öğrenebiliyorlarsa bir kursa yazılsınlar ya da okula yazılsınlar bir şekilde.
Dikkatleri üstünüze çekeceğiniz bir hamle olacak sizin için bu. Bir kişi, çok güçlü bir kişi hayatınızda size destek verecek, size kol kanat gerip himayesi altına alacak aslında ve siz böylelikle daha da fazla kuvvetleneceksiniz. Sadece kafanızda bulunan bazı geleneksel yapıdaki düşünceler var, kırılması gereken tabular var. İşte bunları biraz modernize etmeli, yeni çağa ayak uydurmalısınız ki aslında daha çok başarıya ulaşabilirsiniz. Verdiğiniz emeklerden çok yeni vereceğiniz emeklere odaklanmanız gereken bir Ocak ayı var burada. Geçtiğimiz sene verdiğiniz emeklerin bazıları karşılığını aldı, bazıları alamadı. Alamayanların sebebi de benim videolarımı düzgün izlemeyenler olmuştur. Çünkü ben yaz aylarında özellikle demiştim ki yazı boş geçirmeyin. Muhakkak kendi hayatınızla ilgili olarak ileride bir dönüm noktası gelecek size ve iki bin yirmi dörde kadar elde edeceğiniz şeyler için yaz aylarında hep kendinizi geliştirin, bir şeyler yapın kendiniz için demiştim. İşte bunlar hangileri olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz. Bu konuda özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos iki bin yirmi üçte kendi hayatına dair bir şeyleri yapıp çabalayanlar emeklerini yavaş yavaş aldılar. Şimdi yeni amaçlar, yeni hedefler ve yeni vizyonlar zamanı olacak sizin için. Ama kesin ve kesin hayatınıza bir yurt dışından biri tanıdığınız girebilir. Yurt dışında yaşayan biriyle partner olabilirsiniz. Siz partnerinizle yurt dışına taşınabilirsiniz. Ama kendinizi eğitime alıp e, hani parayı nereden bulacağım demeyin. Çünkü Ocak ayında hayatınıza para bir şekilde akacak, gelecek sizin. Tıkanmış bazı olaylar sadece zihninizde, yöntemleri denemeyi bırakmışsınız çünkü. O sebepten dolayı biraz da kendinizi düşünmeli, kendinize özen göstermelisiniz. Bazen kendinizi salıyorsunuz çünkü. Ruhsal iyileşme yaşamanız gereken bir dönemde videonun başında demiştim ki dualar etmeli, meditasyonlar yapmalısınız diye. Bunları Ocak ayında özellikle daha çok fazla yapmalısınız ki faydasını göreceksiniz. Ve inanın ki hayatınızda kendi içinizdeki güçle birlikte şifa uyanacak ve ben her şeyi yapabilirim diyeceksiniz kendi kendinize. Ve e, Ocak ayı size diyor ki aslında etrafındaki diğer on bir burcun bütün içindeki güzel güçlü enerjileri bile kendine çekebilecek yapıdasın. Çalışmalısın, çalışmaktan bıkmamalısın. Başarılı olacaksın. Ocak ayı size mükafat zamanı olacak, yeni başlangıçlar zamanı olacak. İşte yeni hedeflerle birlikte çalışma azminizi de testten geçirecek. Güzel dönüşümler yaşayacağınızı Ağustos aylarında söylemiştim Başaklara ben. Artık onunla ilgili bir şey söylemiyorum. Çünkü beni dinleyenler bir şekilde kendilerine o enerjileri aldılar. Dönüşüm tamamlanacak ve bundan sonra yolunuz kesin ve kesin açılacak. Sıkıntılar geçmişte kaldı, bitti. Hiç merak etmeyin, mucizeler sizinle birlikte olacak.
Evet sevgili Başak yükselen Başaklar, siz farklı şeyler yaşayacaksınız. Diğer burçlardan farklı olacak yaşayacaklarınız. Aslında e, beklediğiniz mükafatlar hayatınıza gelirken yeni mükafatları elde etmek için hangi çabaları göstereceğiniz belirecek kafanızda. Ama inanın, güvenin kendinize, siz başaracaksınız. Ocak ayı size başarı da getiriyor bu arada. Her zaman söylüyorum, sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.